Aslında hep söylemek istedim. Sürpriz yemekler organize ettim. Seni bir yerlere götürmeye teklif ettim ama hep işinle ilgili bir pürüz çıktı. Karakol meselesi oldu. Ya da işe canın sıkkın olduğu için kafanı dağıtmak istedin. Bir türlü uygun zaman denk gelmedi.
Benim sorunlarım, başıma gelenler, işim, gücüm. O yüzden söyleyemedin yani. Hı? Yoksa istedin söylemeyi, hamile olduğunu. Ben de o sırada bizim hayatımızı kurtarmaya çalışıyorum. Hayatımızı iyileştirmeye çalışıyorum ama sen benim işim yüzünden hamile olduğunu bana söyleyemedin. Benim yüzümden yani. Kabahat benim. O yüzden olmadı yani. Vay be.
Hayır, ben öyle bir şey demek istemedim. Ben sadece uygun zamanı bulamadığımı anlatıyorum.
Handan, senin için uygun zaman ne demek? Ne demek? Anlamak istediğim için soruyorum.
Kenan, ben seni anlamıyorum. Yani böyle her şeyi çok yanlış anlayıp bu duygudaydın madem, az önce yemekte niye öyle davrandın?
Ben hiçbir şey yanlış anlamadım. Yemekte de ben senin ne kadar çok çocuk istediğini bildiğim için milletin önünde kendini kötü hissetme diye böyle yaptım yani. Seni düşündüğüm için. Sırf seni düşündüğüm için. Başka bir sebebi yok.
Keşke böyle yapmasaydın, dürüst olsaydın o zaman.
Ya Handan yapma Allah aşkına şimdi. Aa, bana kendimi kötü hissettirmeye çalışma. Ben de ne yapsam sana yaranamıyorum ya.
Ben ne yapıyorum? Ben de bunu anlamış değilim.
Ha, resmen senin kabahatin bu.
Ne yapıyorum?
Sen kalkmış bir de burada bana kendimi suçlu hissettirmeye çalışıyorsun Handan.
Kenan bak anlıyorum. Yani öğrenir öğrenmez hemen evet sana söylemediğim için kendini kötü hissediyorsun, haklısın. Ama başka kötü bir gayem yoktu benim. Sadece uygun zamanı bekledim diyorum.
Ben senin bana niye söylemediğini çok iyi biliyorum Handan.
Niye?
Ben biliyorum tabii. Aldırma zamanın geçmesini bekliyorsun. Tabii. Korkuyorsun tabii ben istemem diye. Gel Handan gidelim aldıralım bu çocuğu diyeceğim diye korktuğun için bile isteye bunu saklıyorsun. Planlı bir şey bu ya. Açık. Sen kendi kararını beni zorla iteliyorsun burada yani.
Yapma Kenan Allah aşkına, niye böyle bir şey yapayım? Böyle bir gayem yoktu, yapma.
Handan.
Kenan nereye gidiyorsun?
Sen bu yaptığını bir düşün bakalım. Bir tart kafanda. Ne oldu böyle diye. Ben de düşüneceğim.